Merhaba arkadaşlar, Oğuz ile bir Minecraft videosuna daha beraberiz. Ee, bu tanıtım videosu, yani öğretme videosu. Şimdi arkadaşlar bir nokta altı nokta bilmem kaçlar çıktı bildiğimiz üzere. Ama bunların pek çoğunda bazı şeyleri bilmiyoruz. Ben iki tanesini biliyorum yapmayı. <laughs> Onları da internetten öğrendim daha yeni. Hmm. Şimdi arkadaşlar, e, bir nokta altı nokta iki veya bir nokta altı veya bir nokta altı nokta dört ise sürümünüz, böyle şeylerde kömür balyası, yani kömür, hmm, neydi bunun adı? Block of coal, kömür bloğu yapabiliyorsunuz. Yani dokuz tane arkadaşlar crafting'e bu şekilde e, kömür koyarak şey yapıyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar saman balyası var bu şekilde. Bu da kömür bloğu. Arkadaşlar kömür bloğu ile altmış dörtlük iron'ı veya gold'u falan eritebiliyorsunuz. Kömür balyası o kadar yetiyor. Yani on tane şey falan. Öyle. Bu da arkadaşlar ahırlarınız, ahır yaptıysanız güzelleştirmek amaçlı duruyor bu. Saman balyası. Hemen şey gösterelim. Normal coal'u alıyoruz. Yani kömürü. dokuz tanesini böyle koruyoruz. Ko- koruyoruz. Koyuyoruz. Böyle oluyor. Ve saman balyası da böyle yapılıyor. Hepsini böyle crafting koyduğumuz zaman saman balyası. Evet arkadaşlar, eee, bu videonun sonuna geldik. İyi, abone olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Dıdıdıdıdıdıt.